Devletimizin kurucusu Başbuğ Atatürk'ün Cumhuriyetimizi, milletimizi, vatanımızı ve geleceğimizi emanet ettiği sevgili gençler ve her zaman genç kalanlar. Merhaba. Söz konusu vatansa bize her yer Samsun diyebilen asil yürekler. Merhaba. Milliyetçi Türkiye Partisi olarak 1939'da yarım kalan her ne varsa tamamlamaya kararlıyız. Bu mücadelede Atatürk'te sorunu olmayan bütün vatan evlatlarını Milliyetçi Türkiye Partisi saflarında el ele, omuz omuza birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. Sınav sorularımız çalınmasın, mülakatlarda hakkımız yenilmesin diyen bütün vatan evlatlarını Milliyetçi Türkiye Partisi'ne davet ediyorum. Gençliğimiz işsizliğin baskısı altında bunalmasın, uyuşturucunun pençesinde yok olmasın diyen bütün vatan evlatlarını Milliyetçi Türkiye Partisi'ne davet ediyorum. Adalet ve demokrasinin olmadığı yerlerde fikirlerin bir önemi yoktur. Bunun farkına varabilen, bizimle beraber adalet ve demokrasi mücadelesi verebilecek, bayrağı yükseltmek için mücadele edebilecek bütün vatan evlatlarını Milliyetçi Türkiye Partisi saflarına davet ediyorum. Muasır medeniyetler seviyesinde yaşayalım, Türkiye Orta Doğu olmasın diyen bütün vatan evlatlarını Milliyetçi Türkiye Partisi saflarına davet ediyorum. Yaşasın egemen Türk milleti, yaşasın Milliyetçi Türkiye.